Telefonda satış teknikleri eğitim setine hoş geldiniz. Ben Vidobu uzmanı Tayfun Türkalp. Günümüzde telefonla satış çok önemli olmaya başladı. Neden? Çünkü büyük şehirlerde eskiden yüz yüze yapılan satışlar trafik ve zaman problemi nedeniyle zorlaşmaya başladı. Eskiden günde on görüşme yapabilirken yüz yüze satış artık bunu yapamaz oldu. Dolayısıyla telefonla satış daha etkili, hızlı, hatta maliyeti az olduğu için tercih edilmeye başlandı. Bugün size telefonda iletişimin püf noktalarıyla başlayarak müşteri kimdir, ne ister, doğru ses tonu nasıl kullanılır, açılış konuşması nasıl yapılmalı, ne zaman hangi tip sorular sormalıyız, ihtiyacı anlama soruları nedir, telefonda dinleme nasıl yapılır ve satış scripti nasıl hazırlanır, ürün ve hizmetlerin özellikleri faydaya nasıl çevrilir ve satış kapama nasıl yapılır, bunlardan bahsedeceğiz. Bu eğitim sonunda eğer zaten telefonda satış yapıyorsanız daha başarılı olacağınızı göreceksiniz. Şimdiye kadar hiç yapmadıysanız başlayabilirsiniz bu eğitimden sonra. İyi seyirler diliyorum.